yedi yüz otuz diyelim. Tamam mı? <laughs> Ee, bölü otuz direkt çıkar zaten. Kanka yirmi dört puan gider. yirmi beş yirmi beş yiyeceğim.
Bakalım be.
Eksi yirmi beş. Basayım mı?
Bas.
Bir daha basayım mı? <laughs> Ya basmak istemiyorum ya. Basıyorum.
Aa!
Ne? Ne? Aa.
Sıfır.
Oha tutmuş. Memo.
Hadi çok iyi.
Ne oldu kardeşim?
Ama bütün sıfır gitti.
He?
Sıfır gitti.
Böyle dayak yersin. Aynen. Onu toparlayacağız artık. Onu yükselteceğiz.
Çok iyi. Demek ki mücadele puanı kanka, sana bir şey söyleyeyim mi?
Ya abi.
O üst var ya, yedi yüz sınırı Ersin. yedi yüzü geçtikten sonra kaç eksi yersen ye yemiyor büyük bir ihtimal.
Ne diyorsun? Ay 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 ay. Bari mücadele puanım geri gelsin ya. <laughs> Gelecekse.
Ama ben X kırk beş